Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin son ünitesi yani 9. ünitesiyle karşınızdayız. Bu ünitemiz gezi yazısı ünitesi. Videomuzda neler var kısaca onlara bakalım. Gezi yazısının tanımına bakacağız. Özelliklerini inceleyeceğiz. Dünya edebiyatına gezi yazısına bakacağız. Türk edebiyatında gezi yazısına bakacağız. Türk edebiyatında yazılan önemli gezi yazılarını inceleyeceğiz. Etkinliklerimiz var. Doğru yanlış, sanatçı eser eşleştirmeleri, boşluk doldurmalarla videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar videonun notlarını her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Oradan indirebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Gezi yazısı yani seyahatname. Bir yazarın çeşitli sebeplerle yurt içinde ve yurt dışında gittiği yerlerdeki gözlem, tespit, deneyim ve yorumlarını canlı ve etkileyici bir dille aktardığı yazı türüne biz gezi yazısı diyoruz. Yani yurt içinde ve yurt dışında gezip görülen yerlerin yazıya aktarılmasına gezi yazısı diyoruz. Gezdiği yeri kaleme alan kişiye seyyah veya gezgin diyoruz arkadaşlar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Gezi yazısının özelliklerini inceleyelim. Gezi yazılarının özellikleri. Gezi yazıları arkadaşlar hayal ürünü değil gerçek yazılardır. Yani kurgusal yazılar değildir. Bir roman, bir hikaye gibi değildir. Bunlar gerçek yaşanmış olayların yazıya aktarılmasıdır. Öğretici metinlerden olan bu tür kişisel hayatı konu alan metinler grubuna girer. Öğretici metinleri ikiye ayırıyoruz. Gazete çevresinde gelişen öğretici metinler ve kişisel hayatı konu alan öğretici metinler diye ikiye ayırıyoruz. Gezi yazısı kişisel hayatı konu alan metinler grubuna girer. Gezi yazılarında amaç okuru bilgilendirmek, okurda gezip görme isteği uyandırmaktır. Bunun yanında okuyucuyu sıkmamak için eğlendirici, merak uyandırıcı olmaya dikkat edilmelidir. Gezi yazılarında genellikle birinci kişili anlatım söz konusudur. Çünkü biz gezip gördüğümüzü anlatıyoruz. Bu yüzden birinci kişili anlatım söz konusudur. Seyahatnameler yani gezi yazıları yazarların sadece gezip görmek ihtiyacından doğmamıştır. Çeşitli savaşlar, hac ziyareti, görevle başka ülkelere gönderilen memurların yolculukları sebebiyle seyahatnameler yazılmıştır arkadaşlar. Gezi yazıları tarih, coğrafya, toplum bilim yani sosyoloji gibi alanlar için de bir belge niteliği taşırlar.
Yani sadece edebiyatı ilgilendirmiyor, tarih için, coğrafya için, sosyoloji için de birer belge niteliği taşıyor gezi yazıları. Gezilen yerlerin ilgi çekici yönleri, tarihi yönü, coğrafi yönü, doğal ve kültürel yerleri belirgin bir şekilde anlatılır. Yani sıradan yerlere yer vermiyoruz arkadaşlar. İlgi çekici yönleri dikkate almak lazım gezi yazılarında. Çünkü okuyucunun sıkılmaması lazım, okuyucunun merak etmesi lazım ve oralara gidip görme ihtiyacı hissetmesi lazım gezi yazılarını okuduktan sonra. Gezilebilecek her yer gezi türüne konu olabilir. Herhangi bir yer gezi türüne konu olabilir. Bu tür eserlerde en önemli husus gözlemdir. Yani izlenimlerdir. Yazarın gözlemleri, izlenimleri bu tür için önemlidir. Diyaloglardan, rivayetlerden, hikayelerden, efsanelerden, anılardan, atasözlerinden ve deyimlerden faydalanılması bu türün önemli özelliklerindendir. Arkadaşlar bu türü daha çekici yapmak için bunlar kullanılabilir. Yani oranın tarihinden bahsedilirken hikayelerinden, efsanelerinden, anılardan, atasözlerinden bahsetmek daha ilgi çekici kılacak gezi yazısı. Gezi yazılarının okunurluğu anlatılanların ilgi çekiciliğine bağlıdır. Eğer ilgi çekici değilse, sıradan bir anlatım da veriliyorsa ya da önemli görülmeyen yerler veriliyorsa bunlar okunurluğu az olur. Ancak ilgi çekici şeyler varsa insanlar, yani okuyucular bunları okumaya çalışır. Bu tür eserlerde betimleyici, öyküleyici, açıklayıcı anlatım gibi anlatım biçimlerinden, örnekleme, karşılaştırma, sayısal verilerden yararlanma gibi düşünceyi geliştirme yollarından yararlanıyor. Gezi yazarı anlattığı yeri öznel bir bakışla sunar. Nesnel yazılar değil gezi yazıları arkadaşlar. Çünkü biz izlenimleri aktarıyoruz. Bizde uyandırdığı duyguyu, düşünceyi aktarıyoruz. Bu yüzden öznel bir bakışla yazılır gezi yazıları. Sade bir dil, canlı ve akıcı bir anlatım kullanılır. Gezilen yerler gerçeğe uygun betimlenir. Aşırı abartmalara yer verilmez. Gezi yazıları bir plan dahilinde yazılır. Genellikle gezinin başladığı tarih ile bittiği tarihe doğru bir kronolojik sıra izlenir. Gezi yazısını arkadaşlar gezinin başladığı günle başlatıyoruz ve gezinin sonlandığı günle bitiriyoruz. Gezi yazılarında fotoğraf makinesi, video kamera, ses kaydedicisi gibi elektronik araçların kullanılması ilgi görmesini sağlamaktadır. Daha çekici hale getirmektedir. Evet arkadaşlar, gezi yazılarının özellikleri bu. Şimdi dünya edebiyatında gezi yazısına bakalım.
Dünya edebiyatında gezi yazısı. Dünya edebiyatının en önemli seyahatnameleri arasında 13. yüzyılda yayımlanmış Marco Polo'nun Uzak Doğu izlenimini içeren seyahatnamesi ve 14. yüzyılda yaşamış Arap gezgin İbni Batuta'nın İslam dünyası gezilerini konu edinen seyahatnamesi yer almaktadır. Yani dünya edebiyatının en büyük seyahatnameleri Marco Polo'nun Uzak Doğu'yu anlattığı seyahatnamesi ve Arap gezgin İbni Batuta'nın İslam dünyasını anlattığı seyahatname adlı eserleridir arkadaşlar. Bunlar dünya edebiyatının önemli gezi yazılarıdır. Türk edebiyatında gezi yazısı. Divan edebiyatında gezi türünde yazılan eserlere biz seyahatname diyoruz ki gezi yazısı için seyahatname ifadesi de kullanılmaktadır. Türk edebiyatında ilk seyahatname Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseridir. Yani memleketlerin aynası anlamına geliyor. İlk seyahatnamemiz Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseridir. Gezi türünün edebiyatımızdaki en meşhur örneği 17. yüzyılda Evliya Çelebi'nin 40 yıllık izlenimlerin yer aldığı 10 ciltlik Seyahatname adlı eseridir. Arkadaşlar maalesef öğrenciler Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini ilk seyahatname olarak alıyorlar. Yanlıştır. En önemli seyahatnamemiz evet Evliya Çelebi'nin 10 ciltlik seyahatnamesidir. Ancak ilk seyahatnamemiz Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseridir. Arkadaşlar Evliya Çelebi seyahatnamesini yazarken şu şekilde bir ifade kullanıyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz rüyama geldi ve bana dileğimi sordu. Ben de şefaat ya Resulallah diyeceğime seyahat ya Resulallah deyince bana seyahat bahşedildi diyor. Yani şefaat isterken Peygamber Efendimiz'den seyahat istediğini söylüyor. Bu şekilde 40 yıllık izlenimin yer aldığı 10 ciltlik Seyahatname adlı eserin çıktığını söylüyor Evliya Çelebi. Arkadaşlar Evliya Çelebi'nin bu eserinde abartılar da çok fazladır. Hatta şöyle bir ifade kullanıyor. Ankara'daki ağaçların ne kadar fazla olduğunu anlatmak için iki rivayet kullanıyor. Birincisi şöyle diyor. Ankara'da bir maymunu bırakırsanız hiç yere inmeden Bağdat'a kadar gidebiliyor diyor. Yani ağaçlar sık ve maymun hiç ayağını yere vurmadan gidebiliyor. Yine şöyle bir ifade kullanıyor. Ankara'da ağaçların o kadar fazla olduğunu göstermek için şöyle diyor. Timur ordularıyla Ankara'ya geldiği zaman ağaçların sık olması ve çok fazla olması nedeniyle Timur'un getirdiği filler görünmemiştir bu ormanlar yüzünden. Yine şöyle bir ifade kullanıyor Erzurum'un soğuğunu anlatmak için.
Erzurum'da ıslak bir kedi damdan dama atladığı zaman havada buz tutar diye bir ifade kullanıyor Evliya Çelebi Erzurum'un soğuğunu anlatır. Tabi bunlar rivayet arkadaşlar. Katip Çelebi'nin Cihannuması da önemli seyahatnamelerdendir. Arkadaşlar Katip Çelebi'nin Cihannuması bir coğrafya kitabıdır. Aynı zamanda bir gezi yazısıdır. Edebiyat açısından da önemli bir eserdir. Batı ile ilişkiler gelişince elçilik göreviyle ülke dışına giden sefirler gittikleri yerlerin ilgi çekici yönlerini seferatname adıyla yazdıkları yapıtlarında tanıtmışlardır. Arkadaşlar seyahatnamede siz kendiniz gidersiniz, ya ülke içinde ya da ülke dışında gidersiniz. Ancak seferatnamelerde devlet sizi görevlendirir. Seferatname ile seyahatname arasındaki tek fark budur. 28 Çelebi Mehmet Efendi'nin Fransa Seferatnamesi buna örnek gösterilebilir ki ilk seferatnamemizdir. 28 Çelebi Mehmet Efendi'nin Fransa Seferatnamesi. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda gezi yazısı örnekleri Tanzimat döneminde yazarların Avrupa'ya gitmesiyle verilmeye başlamıştır. Avrupa'ya giden sanatçılar gördükleri şehirlerle ilgili yazılar yazmıştır. Yani batılı anlamda, yani batılıların gezi yazısı dediği türün ilk örnekleri Tanzimat döneminde verilmiştir. Arkadaşlar batılı anlamda ilk gezi yazısımız Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan adlı eseridir. Birazdan göstereceğiz size arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde diğer türlerde olduğu gibi gezi yazıları da yaygınlaşmıştır. Cumhuriyet döneminde Falih Rıfkı Atay önemli gezi yazısı örnekleri vermiştir. Bu yüzden Cumhuriyet döneminin Evliya Çelebisi olarak nitelenmiştir. Falih Rıfkı Atay önemlidir arkadaşlar. Nasıl ki Evliya Çelebi gezi yazısı deyince aklımıza gelecek ilk kişi ise Cumhuriyet döneminde gezi yazısı deyince de aklımıza gelecek ilk kişi Falih Rıfkı Atay'dır. Çünkü çok sayıda gezi yazısı örneği vermiştir. Türk Edebiyatı'na yazılan önemli gezi yazılarına bakalım arkadaşlar. Önce divan edebiyatına bakıyoruz. Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseri ilk seyahatname olduğunu söylemiştik. Divan Edebiyatı döneminde yazılmıştır, 16. yüzyıl. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi 10 ciltlik bir eserdir. Yine Divan Edebiyatı döneminde yazılmıştır, 17. yüzyılda. Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye yine Divan Edebiyatı. Katip Çelebi'nin Cihannüma, Nabi'nin Tuhfetül Harameyn ki kutsal toprakları anlattığı, hac ziyaretini anlattığı bir gezi yazısıdır.
Keçecizade İzzet Molla'nın Mihnet Keşan yine edebiyatımızdaki önemli gezi yazılarından birisidir arkadaşlar. Bunlar divan edebiyatında yazılmışlar. Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan adlı eseri batılı anlamda ilk gezi yazımızdır. Bunu kesinlikle iyi bilmemiz gerekir. Batılı anlamda ilk gezi yazısı Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan adlı eseridir. Tanzimat döneminde yazılmıştır. Direktör Ali Bey'in bir gezi yazısı anı günlük tarzında yazılmış Seyahat Jurnali adlı eseri de yine Tanzimat döneminde yazılmış önemli gezi yazılarından bir tanesidir. Ahmet Rasim Romanya Mektupları arkadaşlar Servet Fünun döneminde yazılmıştır. Ahmet Rasim Servet Fünun bağımsız sanatçılarından bir tanesidir. Romanya Mektupları da önemli bir eserdir. Cenab Şahabettin Haç Yolunda, Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Afak-ı Irak bunlar da Servet Fünun döneminde yazılmış önemli gezi yazılarıdır ki Cenab Şahabettin de yine gezi yazısı için önemli bir sanatçımızdır. Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi, Ahmet Haşim Fecrihati sanatçısıdır. Reşat Nuri Güntekin'in müfettişlik yaptığı yıllarda Anadolu'daki izlenimini anlattığı Anadolu Notları adlı eser de yine edebiyatımızda çok önemli bir eserdir. Milli Edebiyat döneminde yazılmıştır. Azra Erhat'ın Mavi Yolculuk, Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun Canım Anadolu, İsmail Habib Sevük'ün Tuna'dan Batı'ya, Yavuz Bülent Bakiler'in Üsküp'ten Kosova'ya, Türkistan Türkistan yine önemli gezi yazılarıdır. Fali Rıfkı Atay'ın Deniz Aşırı, Taymis Kıyıları, Yolcu Defteri, Bizim Akdeniz, Tuna Kıyıları edebiyatımızdaki çok önemli gezi yazılarıdır. Yine Şükufe Nihal Başer'in Finlandiya adlı eseri de edebiyatımızda önemli gezi yazılarından bir tanesidir. Attila İlhan'ın Abbas Yolcu da yine Cumhuriyet döneminde yazılmış gezi yazısı örneklerindedir. Arkadaşlar bunlar Cumhuriyet dönemi gezi yazılarıdır. Önemlidir, bilinmesi gerekiyor. Arkadaşlar konu anlatımımız bitti. Şimdi etkinliklerimize bakalım. Evet, etkinliklere başlıyoruz. Doğru yanlış etkinliğimiz. Gezi yazıları edebi metinler grubuna girer. Yanlıştır arkadaşlar. Gezi yazıları öğretici metinler grubuna girmektedir. Gezi yazıları hayal ürünü değil, gerçeklerden yola çıkılarak oluşturulur. Doğrudur arkadaşlar. Kurgusal değildir, gerçek yaşantılardır. Doğru değil. Gezi yazılarına eskiden seyahatname denirdi. Doğrudur arkadaşlar. Eskiden gezi yazılarına seyahatname denirdi. Gezi yazılarında sanat yapma kaygısı olduğu için sanatlı, süslü bir dil tercih edilir. Yanlıştır arkadaşlar. Açık, anlaşılır bir dil kullanılır. Amaç sanat yapmak değildir. Amaç tanıtmaktır. Gezilip görülen yerlerin insanlara aktarılmasıdır.
Gezi yazılarında ayrıntılara yer verilmez, sadece kültürel olaylar aktarılır. Yanlıştır arkadaşlar, ayrıntılara yer verilir ve sadece kültürel olaylar değil, tarihi, sosyal olaylar da aktarılır. Yanlış diyeceğiz. Gezi yazıları coğrafya, tarih, sosyoloji gibi alanlar için belge niteliği taşır. Doğrudur arkadaşlar. Sadece edebiyat için değil, bu alanlar için de belge niteliği taşırlar. Gezi yazılarında ters bir kronoloji vardır. Gezinin son bulduğu tarihten başa doğru gider. Yanlıştır arkadaşlar. Gezi yazılarında ters kronoloji yoktur. Normal kronoloji vardır. Yani gezinin başladığı günden başlar ve gezinin son bulduğu güne kadar gider. Gezi yazılarında olay başkasının başından geçmiş gibi kurgulanarak verilir. Yanlıştır arkadaşlar. Gezi yazılarında birinci kişide anlatım vardır. Yani olay yazarın başından geçmiş gibi verilir ki yazar bunu da zaten yaşıyor. Yanlış diyoruz. Gezi yazıları fotoğraf, resim ya da video ile desteklenebilir. Doğrudur arkadaşlar. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi edebiyatımızdaki ilk gezi yazısıdır. Yanlıştır. İlk gezi yazımız Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseri. Gezi yazılarında daha çok kanıtlayıcı, tartışmacı anlatıma yer verilir. Yanlıştır arkadaşlar. Gezi yazılarında betimleyici, öyküleyici, açıklayıcı anlatıma yer verilir. Gezi yazıları gazete çevresinde gelişen metinlerdendir. Yanlıştır. Gezi yazıları kişisel hayatı konu alan metinler grubuna girer. Gezi yazısının batılı anlamdaki ilk örnekleri Tanzimat döneminde verilmiştir. Doğrudur arkadaşlar. İlk örnekleri Tanzimat döneminde verilmiştir. Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali adlı eseri günlük gezi yazısı tarzında yazılmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Hem günlük hem de gezi yazısı tarzında yazılmıştır. Bir gezi yazısının okunabilirliği okuyanların gezip görme özlemini karşılamasına, onları eğlendirerek yaşadıkları ortamın tek düzeliğinden kurtarmasına bağlıdır. Doğrudur arkadaşlar. Gezi yazılarında amaç budur. Doğru yanlış etkinliğimizi bitirdik. Devam ediyoruz. Sanatçı eser eşleştirmemizde devam ediyoruz. Burada sanatçılarımız var. Burada da eserler var arkadaşlar. Seydi Ali Reis'in eseri arkadaşlar Miratül Memalik'ti. Buraya 1 yazıyoruz. Falih Rıfkı Atay'ın çok eseri var. Hangisi verilmiş ona bakalım. Tuna Kıyıları var burada arkadaşlar. Buraya 2 diyoruz. Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları. Buraya 3 diyoruz. Şükufe Nihal Başer'in Finlandiya adlı eseri. Buraya 4 diyoruz. Azra Erhat'ın eseri Mavi Anadolu'dur. Buraya 5 diyoruz. Evliya Çelebi'nin eseri Seyahatname'dir. Buraya 6 diyoruz.
Ahmet Haşim'in eseri Frankfurt Seyahatnamesi'dir. Buraya 7 diyoruz. Cenab Şahabettin'in eserlerinden Haç yolunda verilmiş. Buraya 8 diyoruz. Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun eseri Canım Anadolu'dur. Buraya 9 diyoruz. Ahmet Mithat Efendi'nin eseri Avrupa'da Bir Cevelan, batılı anlamda ilk gezi yazımızdı. Yavuz Bülent Bakiler'in eseri Üsküp'ten Kosova'ya önemli bir gezi yazısıdır. Ahmet Rasim'in eseri de Romanya Mektupları'dır. Buraya da 12 diyoruz. Evet, sanatçı eser eşleşmemiz bu şekilde devam ediyoruz. Boşluk doldurma sorularımızla devam ediyoruz. Dünya edebiyatının en önemli seyahatnameleri arasında 13. yüzyılda yayınlanmış nokta noktanın Uzak Doğu izlenimlerini içeren seyahatnamesi. Arkadaşlar bu Marco Polo'dur. 14. yüzyılda yaşamış Arap gezgini nokta noktanın İslam dünyası gezilerini konu edinen seyahatnamesi yer alır. Bu da İbni Batuta olacak. Evet, yazdık. Marco Polo ve İbni Batuta olacak. Nokta nokta Cumhuriyet döneminin Evliya Çelebisi kabul edilir. Arkadaşlar Falih Rıfkı Atay Cumhuriyet döneminin Evliya Çelebisi kabul edilir. Gezdiği yeri kaleme alan kişiye nokta nokta veya nokta nokta denir. Arkadaşlar gezdiği yeri kaleme alan kişiye gezgin ya da seyyah adını veriyoruz. Ahmet Mithat Efendi'nin nokta nokta adlı eseri batılı anlamda ilk gezi yazımızdır. Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan adlı eseri batılı anlamda ilk gezi yazımızdır. Cevelan delikanlı demektir arkadaşlar. Nokta noktanın Miratül Memalik adlı eseri ilk seyahatnamedir. Arkadaşlar Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik yani memleketlerin aynası anlamına gelen eseri ilk seyahatnamemizdir. Batı ile ilişkiler gelişince elçilik göreviyle ülke dışına gidenlerin gittikleri yerlerin ilgi çekici yönlerini nokta nokta adıyla yazdıkları yapıtlarında tanıtmışlardır. 28 Çelebi Mehmet Efendi'nin nokta nokta adlı eseri ilk örnektir. Arkadaşlar biz bunlara seferatname diyoruz ve ilk örnek de 28 Çelebi Mehmet ya da 28. Mehmet Çelebi'nin Fransa Seferatnamesi ilk seferatnamemizdir diyebiliriz. Bir yazarın çeşitli sebeplerle yurt içinde ve yurt dışında gittiği yerlerdeki gözlem, tespit, deneyim ve yorumlarını canlı ve etkileyici bir dille aktardığı yazı türüne biz gezi yazısı ya da seyahatname diyoruz. Gezi yazarı anlattıklarını nokta nokta bir şekilde ifade eder. Arkadaşlar gezi yazarı öznel bir şekilde ifade eder. Yani yorumunu da katar. Gezi türünün edebiyatımızdaki en önemli eseri 17. yüzyılda Evliya Çelebi'nin 10 cilt olarak yazdığı nokta nokta adlı eseridir. Arkadaşlar Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi edebiyatımızın en önemli gezi yazısıdır diyebiliriz.
Gezi yazısının divan edebiyatındaki karşılığı nokta noktadır. Gezi yazısının divan edebiyatındaki karşılığı seyahatnamedir. Servet Fünun sanatçısı nokta noktanın Afak-ı Irak, Suriye mektupları önemli gezi yazılarıdır. Arkadaşlar bu sanatçımız Cenab Şahabettin'dir. Cenab Şahabettin'in Haç Yolunda, Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Afak-ı Irak adlı gezi yazıları vardır. Evet arkadaşlar, bunu da yazarak videomuzu bitirdik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. 11. sınıf videolarında görüşmek dileğiyle. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.